Çorum'da taş işlemeciliği eğitimi alan kadınlar takı ve süs eşyası üretiyor. Mecitözü ilçesinde kurs gördükten sonra kooperatif kuran 9 kadın doğal taşlardan ürettikleri takıları Türkiye'nin 81 iline satış yaparak gelir elde ediyor.
İlçemizde taşlar vardı. Kaymakamımız da halk eğitim işbirliğiyle yapılmış olan bir etkinlikti. Atölye kurmaya karar verdiler. Taşların değerlendirilmesini düşündükleri için. İlçemizden hani bayanlarımız da para kazansınlar, ekmeklerini taştan çıkartsınlar diye öyle bir projeyle yapılan bir projeydi. 2017'de 4 aylık bir kurs gördük biz, eğitim aldık. Taşları işleme, şekillendirme, parlatma işlemlerini, yüzük haline getirme, tesbih, kolye haline nasıl getirilir onları öğrendik. Sonradan da gümüş işine girdik. Onları boş kasalarla işte taşlarını işleyip üretiyoruz. Bizim ilçemizden çıkan Jasper, akik ve kalsedon taşı var. Onları işleyip üretiyoruz. Aynı zamanda da diğer illerden gelen yarı değerli taşları da işleyebiliyoruz. El taşı, stres taşları diye geçiyor aynı zamanda. Kolye, yüzük, tesbih, bileklik, dediğim gibi gene gümüşlere monte edebiliyoruz ne istenilirse o şekilde. Kendimiz gidip motorlarla, kasalara, zaten dışarıda oluyor taşlar yüzeysel olarak. Öğrendiğimiz için taşların da hangisinin hangi taş olduğunu gidip ıslattık bir halde ıslatıp onları alabiliyoruz oradan. Getirip işliyoruz burada. Biz kadınlar olarak tarlaya gidip bin bir emeklerle topladığımız taşları atölyemize getirip işleyip ürün haline getiriyoruz ve Türkiye'nin 81 iline satış yapıyoruz. Ürünlerimiz 81 ilden de talep gördüğü için isteyen herkese gönderebiliyoruz.
2017'de girdiydim çalışmaya. Mutluyum yani, işlerim iyi gidiyor. Çalışmayı çok seviyorum. Taşlarımızı topluyoruz dışarılardan. Getirip ince kesi, önce makinemizde kesiyor, dilimliyor. Sonra ince kesicimize veriyor. Ondan sonra taşlamamıza götürüyoruz. İşte ince delicimiz var. Delicimizde tespih taşları yapıp deliyoruz. Bu karerde. Parlatıyoruz.
Baştan evet.
Çok çalışkan Kübra.
Gel gel. Bak sen gel.
Gel.
İyi günler.